Տեսարաններով հակահայ խաղը ստեղծված է մի քանի ամիս առաջ։
<clears throat> Charmquell'deyiz.
Րուն կողմէ ստեղծված հակահայ խաղն է։ Steam խաղերու առցանց ծառայությունը տարեկան հարյուր երեսուներկու միլիոն աշխուժ օգտատեր ունի։
Bir oyun maksimum neye sebep olabilir? İnternet toplulukları arasında savaşlar çıkartmaya mı? Peki sıradan bir geliştiricinin yaptığı basit bir deneme oyunu uluslararası karmaşaya sebep oldu desem bana ne dersiniz?
Այս հարթակին վրա թողարկված խաղին միջոցով կներկայացվի, թե ինչպես հատուկ ջոկատայինները կու գան։
Olayın aslıysa
Ellerini yıkamamışsın kardeşim. Sizin evinizde havlu yok mu ya? Ellerinizi yıkadıktan sonra yüzünüze sikine taşşağınıza mı sürüyorsunuz lan? Havlu var, havluya elimi kuruluyorum, geliyorum yani, ne yapayım?
bir Türk gencinin hakkını yiyen büyük bir yabancı topluluğu anlatıyor. Tüm uğraşlara rağmen kapatılamayan basit bir projenin büyük hikayesi.
Yine evetler başladı. Evet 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 evet.
Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Quell.
Merhabalar, ben Quell.
Charmquell.
Charmquell. Ege Quell'im benim, hoş geldin.
Tüm hikaye Cem adındaki bir çocukla başladı. iki bin bir yılında İstanbul'da doğmuştu. iki bin sekiz dönemindeki savaş oyunlarının hastasıydı. Çocukluğunun tamamını internet kafede arkadaşlarıyla C S ve Wolf Team oynayarak geçiren Cem, kendini bilgisayar alanında geliştirmeyi çok istiyordu. Deli gibi ders çalıştı ve çocukluğundan beri istediği yazılım bölümünü kazandı. Bu noktada durmadı. Çalışmalarına devam etti ve bölümün ilerleyen sınıflarında ileri hayatında işine yarayacak projeler geliştirme kararı aldı. Bunu hem zevkle yapmalıydı hem de iyi bir deneyim olmalıydı. İşe girme konusunda referans sağlamalıydı. Ancak sıfırdan bir projeye başlayacak parası yoktu. Elinde sadece kalan bir iki bin T L'lik öğrenci bursu vardı. Bu parayla bir oyun geliştirebilirdi. Bu oyun hem ona ekonomik olarak katkı sağlayacak hem de portfolyosuna iyi bir proje ekleyecekti. Ayrıca oyunun tutma ihtimaliyle birlikte sektörde bir isim sahibi olacaktı. Bu noktada kolları sıvadı ve Crescent Games adını verdiği şirketi kurarak ilk oyununu geliştirmeye başladı. Oyunun geliştirme sürecine o kadar vakit harcadım ki uyumadan otuz saat boyunca kod yazdığım zamanlar oldu demişti Cem. Tarihler yirmi yedi Aralık iki bin yirmi biri gösterdiğinde oyunun ilk aşamalarını tamamlamış ve tanıtımları Unreal Engine'in Reddit sayfasına Game Dev Enjoyer şeklinde bir kullanıcı adıyla geliştirilme aşamasında olan oyunumuz şeklinde yüklemişti. Test aşamasına rağmen güzel görünüyordu. Merhaba Reddit. Bu video ekibimizin son altı aydan bugüne kadar başardığı sürecin küçük bir bölümünü gösteriyor. Oyunun konumu çoğunlukla Ağrı ili. Türkiye'de iki bin otuz yılında Ermenistan'a karşı savaşan Türk Özel Kuvvetleri'nin Bordo Bereliler adındaki timinde oynuyoruz. Cem yaptığı ilk paylaşımın altına çok fazla dönüş alamamıştı. Her ne olursa olsun, tutsa da tutmasa da oyunu geliştirip çıkartmak istiyordu. on gün sonra tekrardan attığı Unreal Engine'in Reddit'inde paylaştığı postunda yer altında kaçak elektrikle kripto madenciliği yapan teröristlere gerçekleştirdiğimiz bir operasyonu gösteriyordu. Cem bir şekilde bu postunu tutturmayı başarmıştı ve insanlar Reddit üzerinden oyunu hakkında geri dönüşler yapmaya başladı.
Oğlum iyiymiş lan yine görüntüsü falan.
Görüntüler üzerinden yola çıkan insanlar fikirlerini belirtip sürece destek olmaya çalıştılar. Ancak bu noktada Cem yabancı Reddit'leri bir kenara bıraktı. Oyun içi videoları ve geliştirme paylaşımlarını Türkiye-Ermenistan Savaşı'nı konu alan oyun, Karabağ Savaşı gibi başlıklarla sadece Türkçe Reddit sayfalarında yapmaya başladı.
Postların altına gelen eleştirileri hiçe sayarak sadece oyunun Steam linkini atan Cem, tarihler on dokuz Mayıs iki bin yirmi iki yılını gösterdiğinde Maroon Berets iki bin otuz adını verdiği oyununu Steam üzerinden piyasaya sürdü.
Bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Cem'in yaptığı ilk açıklama şöyleydi. Bu oyunun arkasındaki amaç yakın zamanda Karabağ Savaşı'nda olanları iki bin otuzdaki geleceğe bağlayarak oyuncuların oyunu hissedebilecekleri bir olay örgüsüne sahip bir oyun oluşturmaktı. Bunun böyle olmasının sebebi oyunun tamamen kurgu hissi vermemesi gerektiğini düşünmem. Çünkü hikaye rastgele olursa yüzde yüz kurgu gibi olurdu ve bence ciddiyetini kaybederdi demişti. Oyun Steam'e çıkış yaptığında tam bir fiyaskoydu. Beklenildiği gibiydi aslında.
Bu reklam muhabbeti neyden kaynaklanıyor ya? Bir saniye. İmkansız ya. Ben de bütün reklamların hepsi kapalı yani. Ben reklam vermiyorum ama yani bu reklam
Bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
bu reklam muhabbetinin neyden kaynaklandığını merak ediyorum arkadaşlar artık. Bakmam gerekiyor ya. Abi kapalı reklamlar ya. Kapalı amına koyayım yani, reklamlar kapalı ya. Garip abi. Garip yani. Diğerlerine neden bu kadar reklam girmezken benim kanalda böyle deli gibi reklam basılıyor? Ben anlamıyorum ya. Vallahi anlamıyorum.
Düşük satışlar ve beklenenden az destek.
Aşığı da
Çoğu kişi böyle bir oyunun varlığından bile habersizdi. Genç bir Türk'ün deneme için, kendini geliştirmek için yaptığı sıradan bir yapımdı sadece. Oyun her ne kadar büyük forumlarda duyulsa da Erzurum vakasından sonra artık insanlar bu tarz oyunlara destek vermek istemiyordu. Çünkü projenin devamlılığı yüksek ihtimalle sağlanmıyordu. Savaş teması üzerine işlenmiş klasik bir adam vur geç simülasyonu ne kadar tutabilirdi ki? Ufak bir hikayeyle ilerliyordunuz. Nijat isimli karakterimizle oyunun sahip olduğu basit oynanış mekaniklerini öğreniyoruz. Ardından Nijat Ermenistan sınırındaki bir patlama sonucu hayatını kaybediyor ve yerini oğlu Hakan alıyor. Hakan Türkiye ve Ermenistan arasındaki savaşın seyrini değiştirecek olan Bordo Bereliydi ve babasının ölümü üzerine intikam için hazırdı. Oyuna şans vermek isteyenler için hikaye bu şekilde başlıyordu. Ek olarak görselliği ortalama düzeyde olan fakat oynanışı neredeyse hiç tamamlanmamış bir oyun karşılıyordu bize. Ancak yapımcısı bunun bir test olduğunu açıkça belirtiyordu. Türkiye'de ve Ermenistan'da geçen on tane büyük haritaya sahipti. Ancak görünmez duvarlar nedeniyle haritada gezinemiyordunuz. Bir düzlem içerisinde geliştiricinin belirlediği bir koridorda ilerlemeniz gerekiyordu. Karakterimiz bir ana silah bir de tabanca taşıyordu. Cem farkında olmadan kurgu olarak adlandırdığı bölge isimlerini gerçek hayattakiyle birebir aynı yapmıştı. Bu bizim açımızdan bir sorun değildi. Ermenistan'la savaşıyoruz.
Ancak ulusal basın tabii ki farklı düşünüyordu. İlk etapta oyunu keşfeden Ermeniler kendi forumlarına durumu anlatmakla başladılar. Ermenistanlı oyuncular forumlarında ve oyunun Steam incelemelerinde bu oyun ırkçı, oynamayın tarzı paylaşımlar yapmaya başladılar. Gün geçtikçe daha da büyüyen oyun karşıtı topluluklar olayı öyle bir yere taşıdı ki Ermenistan'daki tüm ulusal kanallarda bu oyunun haberini yaptılar. Bu durum oyunu tüm Ermenistan'ın bilmesini sağladı ve Steam'e şikayetler yağmaya başladı. Çıkış yaptıktan yaklaşık altı ay sonra Kasım iki bin yirmi iki yılında Türk haber sayfaları şu başlıkta haber girmeye başladılar. Türk oyunu Maroon Berets iki bin otuz Ermenistan Savaşı'nı anlattığı için Steam'den kaldırıldı. Haberlere göre içerisinde bulundurduğu ülke isimleri ve görevleri nedeniyle Steam'den iftira, taciz ve karalama suçları gerekçe gösterilerek kaldırılmıştı ve uzunca bir süre Steam'de bulundurulmadı. Sebep bu sanılsa da kaldırılması için daha büyük bir
Bugün yayını arkadaşlar biraz kısa tutacağım.
Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Haberiniz olsun. Söylemek istiyorum. Bir bitsin her şey. Şu reklam olayı da bitsin. Bitti mi? Tamamdır. Okey.
planlama yapılmıştı. Steam gerçekte Türk haber sitelerinin manipülasyonlarının aksine Cem'i savunmuştu.
Anlatacağım. Video bitsin anlatacağım.
Oyunda bir sıkıntı yoktu. Ermeniler şikayet etse de kaldırılması için geçerli bir sebep bulunamamıştı. Bu durumu gören Ermeniler şöyle bir şey planladılar. Yabancı bir ülkede, Amerika'da Lake Hill Road, New York on iki sıfır yirmi yedi adresli Crescent Games adlı başka bir şirketin Twitter hesabına yorum yaptılar.
Anne bitti.
Evet, şirket isimleri aynı. Ermenilere ırkçılık yapıp firmalarının ismini karaladığını düşünen New York merkezli Crescent Games de Cem'in şirketine bu yüzden ihtar yolladı. Cem bu durumun büyük bir saçmalık olduğunu düşünüyordu ve New York merkezli Crescent Games Ermenilerin baskılarıyla beraber oyunun Steam'den kaldırılmasını talep ederek Cem'in geliştirici kariyerini sonlandırmayı hedefledi. Ne mi oldu? Başardılar. Maroon Berets iki bin otuz, Kasım iki bin yirmi iki tarihinde Steam üzerinden kalıcı olarak kaldırıldı. Cem o süreç için şunları söylüyor. Her yerden tepki geliyordu. Küresel haber kanalları yalan yanlış haber yapıyorlardı. Ermenilerin beni yanlış anlaması ve soykırım iddiaları derken bıktım ve Crescent Games'i salarak oyunu tekrar yüklemeyi bir daha asla düşünmedim. Fakat gruptaki hayranların desteği ve özellikle Amerika'daki oyunun yakın takipçileri beni tam tersi için ikna ettiler. Sonrasında hem oyun içi ülke isimlerini değiştirdim hem de Steam'deki şirket ismi benzerliği konusunda yapılan hata için bilgilendirme maili attım. Ufak bir özürle birlikte oyunu yayına yeniden soktular. Maroon Berets küreseli karıştırsa da portfolyoma koyabileceğim çok iyi bir deneyim oldu, dedi Cem. Oyunu takipçilerinin hatırı için Steam'e geri yüklese de projeye yaşananlardan dolayı devam etmeyeceğini belirterek son bir güncelleme mesajı yayınladı. Ve işte hikaye de tam bu noktada son buldu.
Sert sponsor.
Son olarak size bu videonun sponsoru Keydrop'tan bahsetmek istiyorum. Keydrop güvenilir bir şekilde C S G O kasaları açabileceğiniz, kasa savaşlarına girebileceğiniz ve hatta kasalardan çıkardığınız skinleri yükseltme ve kontrat modu gibi modlarda katlayabileceğiniz güvenilir bir C S G O kasa açma sitesi.
Aferin oğlum.
Siteye hemen şimdi açıklamadaki bağlantıdan Quell koduyla kaydolarak yaklaşık otuz bin lira değerindeki bu üç çekilişe katılabilirsiniz. Çekilişle ilgili merak ettiğiniz bir soru olursa
Al ala ya. Al ala ya. Güzelmiş.